Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Tezgah altı su arıtma cihazı kullanmak caiz midir yoksa değil midir? Bugün bunu açıklık getireceğiz inşallah. İki tane bir buçuk litrelik boş şişemiz vardır. Bunları sırayla dolduracağız inşallah. Videoyu atlata atlata ileri alıyorum ki video kısa sürsün ve izleyenler sıkılmasın diye. Evet, birinci bir buçuk litrelik boş şişemiz kırk sekiz saniyede doldu. İkinci şişemizi doldururuz. İkinci şişe biraz daha yavaş dolacaktır. Çünkü su arıtma cihazının tankındaki su azaldığından dolayı, depodaki su azaldığından dolayı tazik basınç azalıyor. Bu yüzden ikinci şişe biraz daha yavaş doluyor. Şu anda adet olmuş, adet, moda. Her evde neredeyse arıtma cihazı var. Ama kıymetli Müslümanlar, bilinmeyen bir şey var. Bu arıtma cihazlarını kullanmak kesinlikle caiz değildir. Niye mi? Buyurun hep beraber izleyelim. üç litre temiz su alabildik. Peki sonra? Evet, izleyelim. Atık su borusuna gönderilen sular. Yani çöpe giden sular. Saatler geçmesine rağmen suyun sonu kesilmiyor. otuz üç litre suyumuz var toplamda. üç litre arıtmadan temiz su geçirebilmek için arıtma cihazı otuz litre suyu çöpe atıyor kıymetli Müslümanlar. Böyle bir şey olabilir mi? Yüce Allah ne buyuruyor E'raf suresinin otuz birinci ayetinde? Ve külü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahu lazım. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Allah buyuruyor ki ey kullarım, yiyiniz içiniz ama kesinlikle israf etmeyiniz diyor. Böyle bir israf modeli caiz olabilir mi? Lütfen evlerimize bu şekilde arıtma cihazları almayalım. Bu arıtma cihazı kesinlikle caiz değildir. Haramdır kıymetli Müslümanlar. Haramdır. Bu cihazı evlerimize sokmayalım inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.